Selamünaleyküm Musa Usta.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk usta. Ustam dün Ümraniye'deydi sizin ekibiniz. Bugün Taştepe'de bir pide fırınına başladınız. Bugün ayrıdan yine bir ekmek fırınına başladınız Çayırova'da.
Evet, doğrudur arkadaşlar.
Bu ne hız?
Biz aynı anda aynı saniyede 3 yerde de görünebiliyoruz. Çok şükür elhamdülillah. Çok insanların dualarını aldığımız için bazen biz de şaşırıyoruz. Bu başarı nasıl geliyor kendi kendine? Tabii ki biz mücadele ediyoruz. Bütün ekip ve ekipman arkadaşlarla. Bize iş veren arkadaşlar da tabii ki bize ayrı bir heyecan katıyor. İşimizin boyutunda. Gerçekten mutlu oluyoruz. Burada şu an Yeni Mahalledeyiz. Çayırova Yeni Mahalledeyiz.
Evet.
4.30'a 4.30'a 4.30 falan bir fırın. Hemen şurası da fırın sayın seyirciler. Bakın, bakın bu fırını büyütmek için işte Musa Usta'nın fırını nasıl, bu nasıl görüyor musunuz arkadaşlar? Biz kireç koyuyoruz. Bildiğin izocam. Evet, cam can izocam. Aman demeyin dökülüyor. Kum yok, izolasyon yok ve fırın sıfır. Artı arkadaşlar fırının tuğlasını inşaat tuğlasından örülmüş. Oysa bu demirden örülmüş. Bakın onlara. İlk önce hani dersiniz ya fırın kur Musa Usta niye pahalı fırın yapıyor? Arkadaşlar ben bir defa yaparım, tam yaparım. Gören Allah için söylesin yaptığım fırını.
Evet usta.
Fırın kur Musa Usta devam ediyor. Bir yenisini daha katıyor eserlerine. İnşallah burayı bitirip bu gece pide fırınının kubbesini bağlamaya gideceğiz.
İnşallah usta.
Tam yoğun bir şekilde ama kadromuz gerçekten çok sağlıklı ve sağlam, dinamik. Kadromuz dün gece saat 4.30'da yattı. Tekrar bugün saat 12'de kalktık geldik. Hiç kimse ne yorulmuş ne de uykusuz gibi durmuyor. Gördüğünüz gibi bak arkadaşlara.
Maşallah usta.
Hepsi bir dinamik zehir. Allah'a şükürler olsun. Bunlar nasıl çalışıyor onu ben de bilmiyorum ama gerçekten tam düzgün bir vaziyette. Seri manuel ve devam. Yola devam efendim. Bu fırınımız, diğer fırın yıkılacak. Gerekirse bu fırını sonradan yıkıldıktan sonra tekrar bir metre daha büyütmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Güzel bir kardeşimize fırın yapıyoruz. Gerçekten çok değerli bir kardeşimiz. Ona da iyisinin daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. Kameraman benim oğlum zaten. Ortağım Ömer Bey. Hep ekip burada aşağı yukarı yarısı ekibimizin.
Hı hı.
Yola devam. Buyurun patrondan görüşlerinizi alın efendim. Ne diyor?
Evet, patronumuz burada.
Evet,
Musa Usta'yı nasıl buldunuz siz?
Musa Usta'yı Fes'ten buldum. Aşağı yukarı 6 aydır takip ediyorum.
Evet.
Çalışmalarını izliyorum. İşte yaptığı fırınları izliyorum. Dediği gibi başarılı, kısa zamanda iyi bir ekipten hızlı kısa zamanda süreden bitiriyor fırını. Biz de işte Ramazan'a 18 gün kala başladık.
2 gün oldu. 2 günde Allah'a şükür
Bayağı yol kat etti.
bayağı yol kat ettik. İşte kubbeyi bitiriyoruz. Bu gece nasip olursa kubbe bitecek.
Hatta malzeme yetişmedi.
Evet, malzememiz de geç geldi. Yani 3 gün, 2,5 falan oldu işte. Normalde malzememiz tam olsaydı belki 1,5 günde bitirecektik.
Evet.
Sağ olsun, Allah razı olsun. Yani bir sözümüze geldi, başladı yani.
Sayın arkadaşlar, beni her türlü, her sıkıntıda, sorunlarınızda beni arayabilirsiniz.
Evet.
Hatta ve hatta fırınınızı başka ustalara da yaptırdığınızda beni ustalardan habersiz arayıp ne kullanmanız gerektiğini bana bizzat söylersiniz. Telefondan beri o fırını hem performansını hem başarısını hem de odun yakıtından kurtarırız. Biz sadece iş yaptığımız arkadaşlara hizmet için var değiliz. Biz hizmet etmediğimiz, bize iş vermeyen arkadaşlara da her zaman varız. İşte AK Parti CHP'ye de oy verenlere hizmet ediyor. Biz de aynı onun yolunda yola devam ediyoruz. Bizlerimizin hatası olabilir ama hatalarımızı görüp dönmek istiyoruz. Bizim de arızalı fırınlarımız olabilir. Ki Ankara'da bir fırınımızın taşı patlamış. Özel araba gönderdik. Şahitsin kardeşim Allah için.
Evet, evet, doğrusu.
Gönderdik, yaptırdık. Çamurumuzu şu an şeyle yoğuruyoruz, makineyle. Buyur ustam bak. Makineyle yoğuruyor hamurumuz. Mayasını tuzunu attık. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz yoğruluyor. Evet arkadaşlar, ekibimizin son video görüntüsünü al.
Bir iki bir şey daha diyeyim mi?
Patronumuz bir şeyler söyleyecek.
Tabii.
Şimdi sayın seyirciler, Musa Usta'yı bulduk Allah'a şükür de ben geçmişe bir dönmek istiyorum. Bu fırın 2000 yılında depremden sonra bizim enişte Mustafa Öztürk yaptırdı. Biz o zamanlar yurt dışındaydık. Bunu yapan usta o zamanki ısı yalıtımda hiçbir şey kullanmamış. Yani izolasyon yok, işte ne bileyim tuğlalar zayıf. Biz bunda şu anda yakıt olarak 2,5-2.400'ü falan buluyoruz. Odun olsun, doğalgaz olsun yüksek geliyor. Allah izin verirse Musa Usta'nın yaptığı fırında yakıttan çok tasarrufumuz olacak. Yani tavsiye ederim yani.
İnşallah.
İnşallah göreceğiz onu da.
Telefonunuzu verir misiniz efendim?
1,5'u geçmeyecek. He, bana sormak istediğiniz bir şey olursa da telefonumu vereyim. 0533 414 94 80. Elif Unlu Mamulleri Abdullah Orhan. Saygılarla.
Ben de teşekkür ediyorum. Bu kubbeyi inşallah 3 saat sonra bitiriyorum. Gördüğünüz gibi kocaman bir kubbe. 3 saat sonra tekrar bir videoyla buluşmak üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum. Benim videomu paylaşın ki herkes izlesin ki arkadaşlar bu hizmetimizi bütün Türkiye'ye, bütün Müslüman alemine biz götürelim. Götürmekten de sevinçliyiz, mutluyuz.
Evet.
Teşekkür ediyorum bütün Müslüman alemine. Hayırlı akşamlar diliyorum.